Meeting in English. Do I in Turkish as well?
I think you should say it in Turkish.
Yeah. Herkes basın toplantımıza hoş geldiniz. Toplantımızı İngilizce olarak yapacağız.
Perfect. And just practical information. After this, we will, if we have time, do a short mix zone by the pitch with a few players for written media there. And yeah, so join us by the pitch when we're done. There's a designated area down there where you can wait for the players. Okay, so we have our captain, Zeca, with us, and our head coach, Jess Thorup.
Evet, şansımız olursa bu basın konferansından sonra sahada birkaç film çekme şansınız olacaktır. Zeca ve koçumuz Jess bizimle beraber.
Go ahead. Hassan?
Hi. First of all, could you tell us about the status in the squad and yeah, how does it look for this game?
Evet, ilk olarak bize takımın durumu ve nasıl gitti hakkında bilgiler verir misiniz?
First of all, we had a very good flight here, arrived safely, and now we have had a little bit of a sleep and are ready to see the pitch and have a good session. We came here with 24 players, so the only guy, let us say, that are missing from the regular squad is Nicolai Boilesen.
İlk olarak şöyle şunu belirtmek istiyorum. Buraya güzel bir uçuşla geldik. Sağlıklı bir şekilde vardık. Sahayı görme fırsatımız oldu. Sadece bir oyuncu eksiğimiz var. Başka da bir durumumuz yok.
Does this mean that all of your players are fit from the start of the game, or for example, you know that all of us want to hear what is going on with Mo and yeah, Khocholava and you name them. <laughs>
Şunu düşünebilir miyiz? Bütün takımdaki oyuncuların fit olduğunu, maça hazır olduğunu söyleyebilir miyiz?
Both of them were guys you have mentioned. They were part of the session yesterday. They had a very good reaction. We will have a session today again, and then after that we will decide how we're going to approach the game tomorrow. But so far they both look like they could be participating in the game. If that is from beginning or during the game, we need to wait and see.
Evet, bütün oyuncularımız bugün yaptığımız idmanda oldukça iyi reaksiyon verdiler. Bugün de yine bir idman yaptık. Orada da iyiydiler. Bu sonuçta göreceğiz, bakacağız. Durumların nasıl olduğunu değerlendireceğiz. Maçta görmek isteriz.
Can I just keep on?
If you have more questions, please do.
Question for you, Zeca. You told us after the game last week that you have cramps in both of your legs. How is your situation now? Your physics?
Evet, hanım oldu dinlenmek için yeteri kadar dinlendim. Kendimi şu anda çok fit hissettiğimi düşünüyorum.
Could you add on that, Thorup, and tell us, yeah, what did it mean to you that he could play The whole game from start to the end and did quite well. He ran a bit.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Zekan'ın bu maçta sonuna kadar oynayacağını belirtti. Bu konudaki düşünceleriniz nedir?
I think we all have looked forward to this day where we could have our captain, Carlos, back in the team. He showed from the first second on the pitch that he is the leader of the pitch. So not only did he ran a lot of meters, but he also, let me say, make it a team performance in his way of being a leader. So in that case, he played a very good game.
Evet, kaptanımızın sahada olması, takıma liderlik etmesi bizim için çok önemli. Çok iyi bir lider, takımda önde giden bir arkadaşımız. Bizde liderlik yapması takımımıza büyük bir motivasyon sağlamakta.
Last question for me for now. In football, the things quite change quite fast. We saw in a couple of weeks ago that the FCK fans, they were not they were cheering some words that saying that you should go leave the job. And since then you have won some games, and yeah, let's say the table have turned. What do you think that a Champions League position can do in the circumstances for you that to win the hearts of FC Copenhagen's fans? Yeah, the heart of the FC Copenhagen fans.
Evet, futbolda her şey çok çabuk değişmekte. Taraftarlar bundan önceki maçlarda sana, hocaya karşı bir isteksizlik söz konusuydu. Fakat şimdiki maçları yenmesinin, Şampiyonlar Ligi'ne büyük bir challenge olmasından dolayı taraftarların, Kopenhag taraftarlarının bu düşünceler hakkında ne düşünüyorsunuz?
This is not important what it means for me. This is important what it means for the club. What people say, they can say whatever they want. I cannot do anything about it. I try to do the best for this club, and one of these things could be winning the game tomorrow, or at least achieve the group stage in Champions League.
İnsanlar ne dediği benim için çok önemli değil. Takımın nasıl yaptığı, neler yaptığı benim için çok önemli. Takım içerisindeki huzuru sağlamak, Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde bu başarıyı elde etmek için benim bütün çalışmalarım. İnsanların düşünceleri tabii ki önemli ama önemli olan takımın başarısı.
I just want to follow up on that question. I know that can be maybe difficult to answer in your position, but there's no doubt that this is an important game for the club and for you. Do you feel like that your job is on the line in terms of winning or losing?
Arkadaşımın sorusuna ek olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, bu zor bir soru senin için. Durum çok tabii zor. Bunun sizin için bir çizgi noktası olduğunu düşünüyor musunuz? Bu maçın önemi ve sizin kariyeriniz hakkındaki düşünceleri neler olabilir?
<laughs> To be honest, I don't use one second <laughs> of this. Then I think you need to ask some other people in this room. My only concern is to try to do my best in terms of develop this individual player, develop the team, and achieve as big result as possible. And one of those achievements is, of course, be part of Champions League, which is one of our goals for this club.
Evet, bu konuda gerçekten hiç düşünmedim. Sanırım bu soruyu diğer insanlara sormanız gerekir. Benim düşündüğüm tek şey takımın Şampiyonlar Ligi'ne girmesi, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olması. Bütün çalışmalarım bu yönde.
Evet, Futbol Arena Nurgül Günaydın. Trabzonspor'un da tıpkı Kopenhag gibi çok güçlü bir taraftar kitlesine sahip ve burada yarın gerçekten zor, güzel de bir maç olacak. Türkiye'deki en önemli taraftar kitlesine sahip bir kulüp Trabzonspor ve taraftar da şu anda maça inanılmaz bir hazırlık yaptı. Sadece Trabzon'da değil, şehir dışından da hatta taraftarlar var. Zor bir maç olacak. Kendilerini nasıl bir atmosferin beklediğini düşünüyorlar?
Trabzonspor is like a Copenhagen team in Copenhagen. They have got very strong supporters and they are very passionate, very ambitious. They follow their team wherever they go and they cheer up for them, they motivate them. So tomorrow they are expecting very big crowd in Trabzon. So what do you think about the atmosphere is going to be in Trabzon? What kind of things that you have got in your thoughts about Trabzonspor fans, the pressure on you?
Our own supporters make it a great game last time in Parken. They cheered the team up. It was a great atmosphere in Parken. I think will be similar tomorrow. When I look at the squad, the experienced player that we have in our squad have played a lot of those games. So it is just a motivation factor for us to play in a stadium where there will be a lot of noise and a lot of good atmosphere.
Evet, geçen haftaki maçta taraftarımız bizim stadyumumuzda oldukça iyi bir taraftar örneği sergilediler. Takımımızı çok iyi motive ettiler, çok iyi desteklediler. Buradaki taraftarın da aynı şekilde destekleyeceklerini biliyoruz. Bu bizim her iki takımda da oldukça deneyimli, futbol bilgisi yüksek olan futbolcular bu tür atmosfere alışıklar. Yarın güzel bir maç olacağını düşünüyoruz.
Yes, there's no doubt that you have some really good games, and the top level of the performances of the team has been really good. But there's also been some performances which have been not so good. How do you work with the players in terms of not seeing like the bottom level in such an important game? And do you fear you're going to see that?
Evet, bu oyuncularınızın bazen iyi, bazen kötü oyunlar olduğunu görüyoruz. Bu konudaki sizin düşünceleriniz, takımdaki oyuncuların kapasiteleri ve güçleri hakkında bir korkunuz var mı? Hakkında.
Fear in our team. We talk about performance, and when I saw especially the last game a week ago, I think we reached the level that we should individually and as a team, and that is what I expect from everybody on and off the pitch, and that is the level that I hope to see again tomorrow.
Bizim sözlüğümüzde korku diye bir şey yok. Ben futbolcularımızın bireysel olarak sahadaki bütün performanslarını en yüksek derecede uygulamalarını ve maçtaki kapasitelerini arttırmalarını, bütün dikkatim bu yöndedir.
Yes, I would like to ask a question about the last game. There was an incident in the stands with a supporter getting a cardiac arrest. Just if you could say a few words on how you experienced that, and also a few words on your great medical team with Morten Boesen.
Evet, geçen maçtaki stadyumda bir taraftarın kalp krizi geçirmesi konusundaki düşüncelerini ve medikal takımın bu konudaki reaksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
First of all, it's great to hear that the young guys is having a good time now in the hospital. The second thing is we saw that a couple of supporters reacted very heavily in terms of something happened. And I must say that the way it was handled, both from our staff, with Morten Boesen, Johannes and Lasse, that went there directly and helped this guy, make me proud. And that is, of course, also why they're there. On the other hand, I should also think about what happened with the team, but in that case, the most important was the safety of that boy, and now he's back where he should be, so I'm happy for him.
İlk olarak şu anda sağlıklı olması, hastanede olması, sağlıklı bir durumda olması. İkinci olarak da taraftarlarımızın bu durumu fark edip hemen bu genç arkadaşımıza destek olmaları, onun iyileşmesine destek olmaları çok önemliydi. Şu anda benim için önemli olan onun sağlığının iyi olması ve iyi durumda olması.
And Zeca, just some words on how you experienced that situation too.
Yeah, like coach said, first of all, it's important that he's getting better and out of risk, and we are very happy for that. In the pitch was I just saw our fans calling for someone, and it's not a way they normally behave. So something was wrong, and I was one of the players who was close and could understand something was wrong, and was nice to see that our medical department react so fast and everybody in the stadium doing the best for this kid. So it was a difficult situation.
But the most important is he's healthy, and I hope he can come back soon at Parken and enjoy a lot of games.
You're the heroes of these guys. Are you planning on getting in contact with them? Maybe you have been as a squad?
Yeah, I hope so. We can have any contact with him in the future. I know the club is very good at that. They for sure are thinking about something to do, because they always do so. And they will after report to us and say what we need to do. But yeah, if we can make him more happy and change a little bit something in his life, we are more than happy to do that, because we represent not only FC Copenhagen fans, but I think we represent Copenhagen. So we need to do that all the time is asked for us to do.
Evet, sahadayken bir şeylerin yanlış gittiğini anladım. Hemen reaksiyon verdim. Bizim medikal grubumuz hemen müdahale ettiler. Hemen sağlığına kavuştu. Allah şükür olsun. Şu anda durumu iyi. Taraftarlarımızın bu göstermiş olduğu reaksiyon oldukça iyiydi. Takımımızın vermiş olduğu medikal destek de çok iyiydi. Bundan sonra tabii bu futbolcuyla beraber görüşüp ona mutluluk anlamında bir şey katkımız olacaksa biz bu konuda da her zaman destek oluruz. Takımımız için değil, biz Kopenhag için de bu işi yapıyoruz. O yüzden onların mutlulukları bizim için oldukça önemli.
Final question for me. Yes, what about Luther Singh? Have you said your goodbyes to him, or is he with you here in Turkey?
He's not with us. He's been on a trial for a while, so we haven't had the opportunity neither to say goodbye or those things. I hope we will have opportunity for that later.
Thank you.
Thank you.
Yeah, just like a quick reaction to the news today about there was a fine to FC Copenhagen, also to Brøndby, and also the Brøndby away fans can't go to Parken. What is your reaction to that? Yes, how do you see not having away fans in Parken for the next derby?
To be honest, I have no comment on that for the moment. My One of our biggest goals is to play with the best in Europe and to be part of that. You need to be part of the biggest tournament, club tournament in the world, and that is Champions League. And that's one of our goals. And now we are that close. We are not there. There's still one half to play. We only played first half. We're going to play second half tomorrow. But we are close, and of course that will make a big difference in terms of the step we want to take in terms of this project.
2016 yılından beri katılamadığımız bir Şampiyonlar Ligi var. Biz şu anda buna çok yakınız. Birinci maçı oynadık, şimdi ikinci maçı oynayacağız. Bu kadar yakına gelmişiz. Bizim için oldukça çok önemli. Bu dünyadaki en büyük turnuva olan, dünyanın en büyük etkinliği olan bu Şampiyonlar Ligi'nde yer almak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bunun farkındayız ve bunun için çalışıyoruz.
Okay, thank you very much.
Bu serüvene başladı. Karşılaşmaya oldukça yoğun bir ilginin olduğunu söyleyelim. Biletler satışa çıkar çıkmaz anında tükendi. Yoğun bir ilgi olacak yarınki karşılaşmaya. Antalyaspor karşılaşmasını unutup Kopenhag karşılaşmasına odaklanmış vaziyette şehir. Sevgili izleyenler, bilgileri de aktaracağız sizlere. Cornelius'u görüyorum, Larsen'i, Yusuf Siopis, Bartra, Bardri üçlüsü, Denswil, Giannini, Vitor, Bakasetas da o grubun içerisinde hemen bu bilgiyi de aktaralım sizlere. Bakasetas da takımla birlikte antrenmanda. Kouassi'yi görüyoruz, Dorukhan'ı görüyoruz. Yarın Baka ile alakadar son kararı teknik heyet verecek, oyuncunun oynayıp oynayamamasıyla alakadar olarak sevgili izleyenler. Bu noktada Abdullah Avcı zor bir karşılaşma olacağını ifade etti. Önemli bir takıma karşı mücadele ettiklerini söyledi ve Oyun anlamında da bu noktada kazanmak istediklerini, şampiyonluğun ardından Şampiyonlar Ligi gruplarına kalarak da bunu taçlandırmak istediklerini ifade ettiğini belirtelim sevgili izleyenler. Tabii bu noktada bireysel hatalardan kaynaklı goller içinde bir organizasyon, bir terapi şeklinde bir soru gelmişti hocaya ve bu noktada da tabii ki her oyuncuyla ayrı ayrı ilgilendiklerini belirtti. Bartra ve Bardri'nin de yarınki karşılaşmanın kadrosunda yer alacaklarını ifade etti. Muhtemel kadroyu böyle bir anımsamaya çalışıyoruz. Bu noktada Abdülkadir Ömür mü, Bardri mi 11 başlayacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Nasıl bir savunma tandeminin önünde ikili ön libero sisteminde kimler olacak, hangi oyuncular olacak? Kalede Uğurcan, Larsen, Eren Elmalı, Vitor mu, Denswil, Bartra mı olacak? Bunu da göreceğiz. Muhtemel 11'imizin içerisinde var. İşte Bardri mi yoksa Ömür'le mi başlayacak? Bakasetas oynayabilecek mi? Bu soruların cevabı yarın kadro açıklandığında belli olacak. Bu arada iki Yunan oyuncunun da Bakasetas ve Siopis'in çarpıştığını da ifade edelim. Birbirlerine böyle hafif bir gülümsediklerini söyleyelim. Muhteşem bir nem var bu arada sevgili izleyenler. Kopenhag takımının kaldığı otelin civarında bir havai fişek ve meşale gösterisinin olacağı bilgisi var. Bunu da hemen ifade edelim sizlere bu noktada. Tabii ki Danimarka'da, Kopenhag'da Trabzonspor kafilesinin kaldığı otel önünde de, otel civarında da diyelim, buna benzer bir hamle olmuştu. Trabzonspor taraftarları da buna karşılık olarak böylesi bir hamle hazırlığı içerisinde olduklarını ifade edelim sizlere. Tabii ki seyirci faktörü çok çok önemli olacak yarınki karşılaşmanın özelinde 27 bin Kopenhag taraftarının ilk maçta oynanan ve tribünlerde nasıl sahanın içerisini etkisi altına aldıysalar bu karşılaşmada da yaklaşık 41 bin taraftarın aynı coşku, aynı sinerjiyi sahanın içerisine yansıtmaları lazım ki Abdülkadir Ömür de aslında buna benzer bir açıklama yapmış. Onların desteğini sahanın içerisinde sonuna kadar hissetmek istiyoruz ve İki sonuç var. Maç uzayabilir. Uzamaya gitmeden de Trabzonspor'un fişi çekmesini ve Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması en büyük dilek ve temennimiz olacak. Tabii ki maddiyat açısından da bakıldığında önemli bir geliri kasasına koyacak Trabzonspor ama ülke puanı açısından da son derece önemli bir viraj. 2-1'in rövanşında yenilmeyecek bir takım değil Kopenhag. Trabzonspor zaten ilk karşılaşmada rakibine karşı ne gibi önlemler alacağını, ne gibi oyun formasyonu içerisinde sahada olacağını da teknik direktör Abdullah Avcı az çok sistem olarak da anlattı. 4-4-2 mi, 4-3-3 mü? Çünkü değişken bir sistemle beraber oyuncu formatında da sahanın içerisinde yapılan sistem değişiklikleriyle beraber Trabzonspor rakibe göre hazırlandığını da hemen her maçta gözlemleyebiliyoruz. Yarınki 11'in özellikle topa daha fazla sahip olan taraf olmak istiyoruz dedi. Karşılaşmanın ilk 20-25 dakikalık dilimi içerisinde de taraftarla beraber Trabzonspor o coşkuyu sahaya yansıtıp erken bir gol bulması halinde maç adeta 0-0 golden sonra yeniden başlayacağını da ifade edelim. 1-0'a karşılaşma uzayacak sevgili izleyenler ama Trabzonspor'un 2-0 galip gelmesi halinde de turu geçen taraf olacağını ifade edelim. Çabuk bir takım, çabuk organize olan bir takım Kopenhag. Çok talihsiz goller yemiştik Kopenhag'da ve onun rövanşında da o coşkuyu sahaya yansıtarak Trabzonspor geçen sezon şampiyonluğun tesadüf olmadığının altını çizmek istiyor. Taraftarların aslında yorumları bu yönde. Bu güzel galibiyetle ve turu geçerek gruplara kalarak da bunu taçlandırmak istiyor. En az şampiyonluk coşkusu gibi bir coşkuyu da gruplara kalınması halinde sadece Trabzon şehrinde değil, Türkiye'nin hatta dünyanın birçok ülkesinde de yine şampiyonluk kutlamalarına benzer bir kutlama yaşanmasını bekliyoruz açıkçası. Bir kez daha ifade edelim. Bakasetas takımla birlikte Abdullah Hoca da basın toplantısında bunu ifade etti. Oyuncuyla alakadar son karar maç saatinde belli olacak. Oyuncunun oynama ısrarının olduğunu söyleyelim ve şu anda da takımla birlikte çalışıyor. Siopis'le beraber paslaşıyor bu ikili. Cornelius Larsen'le iki Danimarkalı, iki Yunan oyuncu.
Paslaşıyor sevgili izleyenler. Takımın moralinin iyi olduğunu söyleyelim. Takımın moralinin yüksek olduğunu söyleyelim. Tabii ki çok önemli bir eşik, çok önemli bir viraj Trabzonspor açısından. Yarınki karşılaşmada 21.45'te başlayacak karşılaşmada Trabzonspor'un turu geçmesi de önemli bir geliri de kasasına koyması demek olduğunu ifade edelim sizlere. Yaklaşık 4 dakika sonra da Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden yaptığımız yayının da sonuna geleceğiz sevgili izleyenler. Transfer konusuna da aslında teknik direktör Abdullah Avcı değindi. Transfer süresi bitmedi. Arayışların olduğunu da ifade etti. Bu noktada tabii ki birçok haber çıktı. Trabzonspor'un forvet bölgesine takviyesi noktasında. Ama Trabzonspor'un özellikle son yaptığı iki transfer Enis Bardhi ve Marc Bartra'nın takıma olumlu anlamda ivme kazandırdığını söylemek mümkün. Biraz da Antalyaspor maçına değindi Abdullah Hoca. Bireysel hatalardan bir anda skor buralara gelebiliyor futbolun içerisinde. Bunlar var ifadesini kullandı. Tabii ki biraz daha sabır göstermemiz gerekiyor. Moraller Antalyaspor karşısında alınan skor neticesinde biraz bozuldu ama sonuç itibariyle Kopenhag maçının telafisi yok. Antalyaspor maçının telafisi var. Lig devam ediyor. Kopenhag engelini geçip gruplara kaldığı zaman yapısal anlamda tabii ki eleştirilerini saygı çerçevesi içerisinde bütün taraftarlarımız paylaşıyorlar. Bunu saygı çerçevesi içerisinde kalması gerektiği inancı içerisindeyiz. Bunu da hemen ifade edelim. Tabii ki herkesin gönlünde yatan bir aslan, herkesin gönlünde yatan bir oyun sistemi, oyun planı var ama gün boyunca, hatta hafta boyunca bu oyuncularla beraber vakit geçiren, onları dinleyen, bireysel anlamda konuşan, değerlendirmelerde bulunan bir Abdullah Hoca var. Seçimleri zaman zaman tartışılsa da sonuçta saygı göstermek zorundasınız ve zorundayız. Bunu da hemen ifade edelim. Sonuçta Trabzonspor 37 yıl sonra şampiyonluğu bu ekiple kazandı. Eleştiri tabii ki olacaktır ama eleştirinin dozajı çok çok önemli olduğunu da bir kez daha altını çizerek hatırlatmakta fayda var diye düşünüyoruz. Bir yandan da Şenol Güneş Spor Kompleksinde Kopenhag takımının basın toplantısı ekranlara geliyor. Haber61 TV farkıyla onların da idmanını sevgili Emrah Paça ekranlara canlı olarak getiriyor. Sevgili yönetmenimiz Okan Çıtlak hem Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeki bizim aktardığımız yayını hem de Emrah'ın Akyazı Stadyumu'ndan gönderdiği yayını sizlere buluşturuyor. Zorlu bir 90 dakika olacak Trabzonspor açısından. Sabır çok çok lazım olacak bir 90 dakika olacak Trabzonspor açısından, taraftarlar açısından bunu söylemekte yarar var. Ama tribünler çok önemli bir faktör. Hani nasıl ilk Kopenhag karşılaşmasında kale arkası tribününün o coşkusunu kendimiz maçı izlerken söylemiş isek aynı coşkuyu yarınki karşılaşmada da bizim tribünlerimizden bekliyor olacağız. Muhteşem bir coşku, muhteşem bir atmosfer olacak, kaçınılmaz. Evet, biz de burada yayınımızın sonuna gelelim. 15 dakikalık dilimi bizlerle birlikte sizlere açıktı. O dilimi bilgilerle beraber sizlerle paylaştık diyelim. Yarın yine gün boyu canlı yayınlarımız olacak. Finalinde de yine maç öncesi ve maç sonrasında sizlerle birlikte olacağız. Stadyumda açıklamalar, değerlendirmeler ve basın toplantılarıyla diyelim. Ben Tuncay Lakoz, sevgili kalın. Şimdilik mutlu akşamlar, hoşça kalın.